Ölüm öncesi biz işaretler deriz parapsikolojide. Bazısı 3 ay öncedir. Bazısı 1 ay öncedir. Yani hiçbir hastalığı yoktur. Ölüm öncesi işaret alır var ya, deriz bu gidecek. Ne oluyor biliyor musun? Ardışık olarak ölmüşlerini görmeye başlıyor rüyasında.
Yani bir kaza sonucu yaşamını yitirecek kişide de bu işaretler olur mu?
Tabii bazılarında oluyor. Diyorsun ki Emel'in banyosundaki parfümün rengi nedir? Bana söyle bunu. Eğer gerçek astral çıkıyorsa iniyor, yani kendine geldiği zaman diyor ki yeşil bir parfüm vardı. Her şeyi göremeyebilir.
Ben gece birinin astral de olsa evime girip parfümüme bakmasını istemem.
Çok güzel bir şey söyledin ama parapsikoloji ve okültizmdeki alem bizim beşeri alem gibi değildir.
Sirius'la biz iletişim halinde miyiz? Ve Siriyuslular var mı?
Siri, Hey Siri dediğin şey ne? Sirius. Hey Siri. Ezoterizmin en derin kısımları ya. Sen çok ilginç yerlere geldin. Simya ne demek? Simya aslında basitçe alşemi dediğimiz eski Mısır ilimleri ve simya basitçe işte değersize değer katmak veya eksik olan bilgiyi yükseltebilmek için kullanılan, dönüştürmek için kullanılan ilimler aslında kimyanın atası.
Ya da dönüştürmek için.
Ama her insan düşüşünde doğum haritasında bazı eksiklerle doğar. Düşüş deriz. Biz simyada bazı eksiklerle doğar ve bu eksikler o doğum haritalarında görünür. Neden işte mücevher vardır? Neden aynı şekilde kristaller vardır? Bunları kapatabilmek için. Mesela sen pırlantayı neden seversin? Bilmiyorsun. Bir kadın pırlantayı sever, parlak oranı. Pırlanta Venüs'le alakalıdır ve değer katar. Eğer doğum haritanda Venüs zararlı bir pozisyondaysa değer duygunun artması için bilinç dışı da buna gidersin. Bazısı da Yakut'a gider. Neden Yakut'a gider? Mars'ı zayıftır. Çünkü ona iyi gelir.
Anadolu kadını neden altına düşkün?
Şimdi aynı şekilde altın.
Ne anlama geliyor?
Altın sembolü şöyledir. Altın aslında Tanrı'nın elementidir. Tanrı'nın elementidir. Yaratıcının elementidir. Çünkü güneş sembolüdür. Anadolu kadını erkek ile kadının birlikte ortak çok kuvvetli yaşadığı bir kültürdür. Altın, sarı buğday hepsi aynıdır Anadolu folklorunda. Ve altın orada eririn, yani erkeğin gücüyle kadının gücünün birleşmesini temsil ettiği için Anadolu kadında çok önemlidir. Ama Anadolu kadında gümüş de önemlidir. Gümüş ise kadının sembolüdür. Şimdi baktığınızda ay, gümüş, altın, aslında güneş. Sirius nedir? Platindir mesela. Ezoterik bilgidir. Sirius platindir mesela. Neden platin çok önemlidir? Sirius'la alakalıdır. Ona biz platin grubu deriz. Simyada kullanırız. Orada platin vardır, paradyum vardır, rodyum vardır, iridyum kullanılmaz.
Az önce Sirius yıldızından bahsettin. Tabii Kur'an-ı Kerim'de de Necm suresinde Şira'nın da Rabbi benim diyor.
Necim, tabii. Evet.
Dolayısıyla hep oraya atfedilen bir önem var. Hem inandığımız dinde hem de kadim kültürde.
Yine senin alanlarınla uğraşan uzmanların söylediği Sirius'la dünya arasında bir irtibat olduğu. Sen Sirius'u nasıl tanımlarsın ve Sirius'la biz iletişim halinde miyiz? Ve Siriyuslular var mı?
Birincisi elitler iletişim halinde. İki, elitler.
Elitler. Elit derken farkındalığı yüksek olanlar mı?
Hayır hayır, özel gruplar, masonlar, Templarlar gibi bir kısım kurumlar ve dünyanın gizli sahipleri diye nitelendirebileceğimiz kurumlardaki bir kısım insanlar bu işi hep herkesten daha iyi bilirler.
Bunların enerji formundalar mı yoksa bedenleri var mı Siriusluların? Nasıl tanımlayalım formlarını?
Şimdi Dogonların söylediği kadarıyla bedenli canlılar. Yani bizim nasıl bir gezegenimiz ve biz nasıl bir insansak, humansak onların da insanımsı olduğunu ve amfibi canlılar olduğunu söylüyorlar. Ve telepatik bağlantılar kurabildiğini söylüyorlar ve ben Mali'ye gittiğimde Dogonlar ve Pogolar vardı. Pogolar hocaları bunların ve onların bunlarla iletişim kurduğu söyleniyor ve hatta bunlarla ilgili müthiş törenler yapılıyor. Ama Pogolar bizi ciddiye alıp çok da fazla bir şey anlatmıyorlar.
Elitler onlarla irtibat halinde dedin.
Evet.
Şimdi Göbekli Tepe'de Sirius yıldızını hedef alan açılar olduğu, piramitte bu açılar olduğu.
Sirius kültürüdür zaten. Sirius. Tabii tabii. Tabii tabii.
Niçin yapmışlar bunu?
Şimdi bu çok özel bir bilgi. Sirius 8,5 ışık yılı uzaklıkta aslında bizim yıldızımıza yakın bir yıldız. Eski tüm kadimlerde bak Sirius Sotis. Bizim yıldızımızın ismi de Helios. Güneşimizin ismi. Deniyor ki güneşimizin güneşi. Kaderin belirlendiği, insan ruhlarının kaderlerinin planlandığı yer. Bardo deniyor. Öldükten sonra gittiğimiz yer. Bunu söylüyorlar. Tüm eski Türklerde, Tengricilikte de böyle. Yani Mısır'da da böyle. Aslında <laughs> yani tüm ezoterik ilimlerde de böyle.
Eski kültürde ölünce Sirius'a mı gidiyoruz?
Şimdi tabii ki öyle Pinokyo'nun, biliyorsun Pinokyo orada bir yıldıza dua eder. Ona bir can vermesi için, insan olması için. Pinokyo'nun yıldızıdır Sirius. Yani Noel hangi gündür? Şimdi düşünsene Noel. Noel ağaçlarının üstünde bir tane yıldız vardır. Noel'de en parlak görünen 21-30 Aralık arasında Kuzey Yarımküre'de Sirius'tur. Yani paganist bir pagan bir kültür vardır. İnsanlığın Sirius'tan geldiğine ve bedenlendiğine dair ve tüm dünyadaki elitler bunun üzerinedir. Siri, hey Siri dediğin şey ne? Sirius.
Hey Siri.
Ben bunu ilk kez duyuyorum.
Şimdi öğrenmiş oldum. Hey Siri.
Siz biliyor muydunuz? Lütfen yorumlara yazın.
Hey Siri.
Sen çok herkesin bildiği bir bilgi gibi söyledin ama Sirius'a mı sesleniyoruz?
Yani hey hey Siri denilen Sirius bana yön göster. Sirius yön göstericidir. Güneş Satürn, Güneş Sirius kavuşumlarında yön gösterir. Neden Amerika Güneş Sirius kavuşumunda kuruldu? 4 Temmuz'da topluma yön gösteren alfaları temsil eder. Alfa kurtları, Kurt Asena, Canis Majoris, büyük köpek takım yıldızının alfa yıldızıdır. Neden demin Türkler önemli dedim? Çünkü Türkler bu dünyada alfa bir ırktır. Kurt Asena, Asena ananın emzildiği. Mesela benim ismim Oğuz. Oğuz, Oguz demektir. Ural Altay'da Oguz, Sirius demektir. Siri, hey Siri, Sirius demektir. Başka, işte Harry Potter'da Sirius Black vardır bak. Kurt adamdır. Sirius A ve B'dir. Sirius, şöyle söyleyeyim, toplum içinde alfa olup toplumu yönlendiren bireyleri, kültürleri ve toplumlara temsil eder. Ama Sirius A iyi yönde olanları, Sirius B kötü yönde olanları.
Yani oradaki var olan formların da negatif ve pozitifi var.
Evet, A ve B'si var. Yani iyisi ve kötüsü.
Her iki grup da bizimle iletişim halinde mi?
Bence her iki grup da bizimle iletişim halinde ve hatta şöyle, mesela doların üzerindeki Ra'nın gözü dediğimiz aslında piramidin üzerindeki işte herkesi gözleyen göz Sirius'u temsil ediyor. Yani dünya sisteminin üzerindeki bir akın. Mesela çok ilginç bir.
Ona şeytanın gözü diyen de var ama.
Şimdi orada iki tane. Orada biri Horus'un gözü, diğeri de aslında şimdi iki göz olduğu için orada Horus'un gözü dediğimiz iyi. Set'in gözü dediğimiz kötü. Bak biri Horus'un gözü Sirius A, diğeri Set'in gözü Sirius B. Aslında diyor ki dualite yıldızı, iyiliği de kötülüğü de ben seninle sınayacağım. İyilerin de işte peygamberi gelecek, kötülüğü de temsil eden kimlikler gelecek. Sen hangi yola gidersin?
Musa da var, Firavun da var.
Musa'da var, Firavun'da var. Şimdi Melek Michael diye nitelendirdiğimiz Aldebaran yıldızı ile temsil ettiğimiz yapı, yaratıcı gücün en büyük kutsayıcı ve kırıcı dediğimiz melektir Melek Michael. Bu Kiev'in, Atina'nın, işte Moskova'nın koruyucusu. Hatta bizim Denizli bölgesinin, Mitraizmin ana meleğidir. Ama tam karşısında Samyaza vardır. Samyaza aslında diğer ismi de Samyata veya bizim şeytan dediğimiz yapıdır. Melek Michael'la Samyata. Yani ezoterizmin en derin kısımları ya. Yani çok ilginç yerlere geldi.
Senin duyu ötesi deneyimin olduğunu ben de biliyorum. Birçok izleyici de biliyor.
Tabii.
Zaten YouTube'da bununla ilgili videomuz da var.
Tabii ben parapsikoloğum. Ben bunu rahatlıkla söyledim yani.
Evet, evet.
Okültist ve parapsikoloğum yani.
Yani bu araştırma alanın olmanın ötesinde evren seni bu konuyla ilgili deneyimlendirdi de.
Sonradan astroloji. Tabii.
Neyi kastediyorum?
Ölüme yakın deneyimi bizzat bilen, gören ve belki de bugünkü Oğuzhan Ceyhan'a yönelmenin tohumunu atan bir olaydı.
Tabii. Yaşadım. İnsan tabii kalbi durup öldükten sonra ikinci bir şans verilince daha değişik oluyor.
Astral seyahat son dönemde benim yaptığım bir yayında da çok dikkat çekti. İnanan oldu, çok kızan oldu. Konuğumun tarafında olan ya da hayır kesinlikle doğru değil diyen oldu. Astral seyahati sen nasıl tanımlarsın?
Astral seyahat doğru bir şeydir ve vardır. Yani neden kızıyorsun ki? Eğer astral seyahate kızıyorsan cahilsin yani. İber Hoca gibi diyeyim, cahiller. Yani şimdi astral ne yapıyor şimdi? Beden, K dediğimiz bu bedenle bağ dediğimiz ruh arasında bir bağlantı var.
Sen hiç yaşadın mı?
Yaşadım tabii ki.
Astral seyahat.
Tabii ki yaşadım. Astral seyahat yapmayı aslında ben bundan 20 yıl önce falan öğrendim de, yani bu öğrenilir. Hatta kitaplardan da öğrenir. Bu kadar zor bir şey değildir. Ama herkes astral seyahate uygun değildir. Ama ben gece gündüz astral seyahat yapıyorum diyemem. Çünkü astral seyahat şimdi 2-3 tane yapı var. Bir, bilinçsiz astrale çıkanlar. Bunun okültizmde anlamı şu. Bakın K, et bedeniyle Ba, ruh bedeni arasında perispiri dediğimiz bir zar vardır. Bu zar doğuştan ince olanlar, gümüş kordon dediğimiz ikisi arasındaki bağlantı noktasına kadar kendiliğinden çıkarlar.
Bu bir yaratılış özelliği o zaman.
Yaratılış özelliği öyle doğar. Bazısı ise mesela benim çok kasılmıştır o, çok bağlıdır. Yani ben öyle kolay çıkamadım yani, o zordur. Benim astral çıkış mesela beni çok zorlar. Mesela ve zorlar. O ikisi arasında bağ kısadır, çok zorlanır. Bazısı ise uykuda çıkar. Bilinçsiz çıkar, kazada çıkar, travmada çıkar, kalbi durar çıkar. Gerçektir astral seyahat. Yanlış değil bir şey değildir ve çok acayiptir astral seyahat. Ben mesela hatta ben insanları astrale çıkartan bir kimlik değilim ama öyle eskiden hocalarımız var da yani ne yapıyor? Sana astral seyahat yaptırabiliyor. Çok kolay bir şekilde. O da bir yetenek.
Onun perhizleri var.
O da bir yetenek. Yöntemleri var. Ben mesela öyle bir kimlik değilim ama ben kendim yaptım astral seyahat. Şimdi şey gibi düşünün ya. Astral seyahat dediğiniz yapı aslında ya uykuyla uyanıklık arasında ani düşüyorum diye bir hissi yaşıyorsunuz ya. Aslında o bilinçsiz bir astral seyahat. Bazen uykuyla uyanıklık arasında bedeninizi yukarıdan görürsünüz. Astral çıkış. Aslında şimdi astral seyahat ve astral çıkışı ayırmak gerekir. Şimdi astral çıkış yaşamak ve astral seyahat dediğimiz yapı ayrı şeyler. Yani ikisinde de çıkış yapıyor ama birincisinde o bilinç noktasında kalıyor ve o bilinç noktasında kalarak bilinçli bir şekilde o kordonun izin verdiği ve kendi perisperisinin izin verdiği kadar gidebiliyor.
Peki ölüme yakın deneyim diye tanımladığın ve bize anlattığın olayın aslında astral seyahatin bir türevi diyebilir miyiz?
Tabii bu astral çıkış. Astral seyahatin aslında şöyle vaidata doğru olan kısmı. Şimdi ölüme yakın deneyimde şu var. Ölümde şu var. K ile K et bedenle, Ba ruh beden, ikisi iç içe ve perisperi denilen bir zarla ortak korunuyor kılıfla ve bu gümüş kordonla bağlı. Şimdi zaten varlık ölmeden önce 40 günlük arada ölüm öncesi biz işaretler deriz parapsikolojide. Bazısı 3 ay öncedir. Bazısı 1 ay öncedir. Bak hiç kalp krizi falan, yani hiçbir hastalığı yoktur. Ölüm öncesi işaret alır var ya, deriz bu gidecek. Neden?
Nasıl?
Yani ölüm öncesi işaret şimdi çok acayip olayları var. Şimdi ölümden önce bir dağılma süreci var bu auranın ve bu ikisi uzaklaşıyor, birbirinden uzaklaşmaya başlıyor. Astral bedenle et beden, çünkü ölüm kordonun kopması ve gerçekliğe gitmesi. Bu bedenin de toprakta çürümesi. Şimdi ne oluyor biliyor musun? Ardışık olarak ölmüşlerini görmeye başlıyor rüyasında. Ölmüşlerini görmeye başlıyor. Mesela ben bunu pek çoğunda görmüşümdür. Kanser hastalarında da olur. Yani ölülerin ziyareti deriz biz buna. Yani Allah Allah der ya, annemi gördüm. Anneni görmedin. Yani bu hiçbir şey görmedik. Allah Allah, annesini gördüğünü zanneder. Uykuyla uyanıklık arasında yakınlarının onu ziyaret ettiğini, bazen de uyanıkken, yani tabii terminal döneme girmeden önce bunları söylerler. Ve işte biz buna ölüm işaretleri deriz parapsikolojide. Bir günde videosunu yaparız. O sırada zaten aura ayrılmaya başlamıştır ikisi arasında. Ve o aura işte kanserli ise zaten bellidir veya hasta ise bellidir. Ama hasta değilse patlar, kalp krizinden gider, ayrılır.
Yani bir kaza sonucu yaşamını yitirecek kişide de bu işaretler olur mu?
Tabii bazılarında oluyor. Bazılarında olur ama çok işareti var ya. Hemen onun ayrı programını yaparım. Yani burada ben sana Netflix'te Ölüm Ötesi diye bir program var. O çok ciddi ve orada Netflix'teki ölümden sonra denilen belgeseli herkese öneriyorum. Çünkü o belgeseli yapan insanlar gerçekten bu işin bilimiyle uğraşan insanlar. Orada seyretsinler bak, ölüm işaretleri, medyumlar, reenkarnasyon. O bağlara girdiklerinde doğru astral çıkış bir gerçekliktir. Ve çok önemli bir gerçekliktir. Ama tabii ki yani öyle inanmıyoruz, gülmek falan. Bilmiyorsun o zaman, cahilsin kardeşim yani. Bu işin içine gireceksin, parapsikoloji ve astroloji. Öyledir. Ve ben bazıları çok hızlı yaparlar yani. Yalnızca şu var şimdi, astral çıkış Şöyle bir yapı. Bazı insanlar bunu çok abartabilir, çok heyecanlanabilir, yaşadığına bire bin katabilir. Haklıdır yani, hayatında ilk kez bunu yaşıyor. Bazısı yeterince doğrulardan bahsetmeyebilir, abartabilir. Yani bu işlerde ölçme ve değerlendirme var. Yani biz mesela bazı sorular sorarız. Astralde çıkıp çıkmadığını, yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor? Onu böyle mesela ölçümleriz. Bunun yöntemleri vardır ve bunları İngiliz Parapsikoloji ve Spiritüalizm Derneği 20'lerde falan yapmış yani bunların ölçme değerlendirmelerini 30'larda yapmış. İlk astral çıkış ve medyum bağlantıları Allan Kardec Paris'tir yani 1840'larla 1870 arasında Paris öyle spiritüel bir süreç yaşamış ki Emel. Öyle acayip olaylar yaşamış ki Parisliler. Bak Allan Kardec, bunları konuşuruz. İlk parapsikolojinin ortaya çıkması, ondan sonra İngiliz Spiritüalizm Derneği. Ben bunlarla çalışarak okültist ve parapsikolog oldum. Yani kafadan olmuyorsun yani.
Peki astrale giden kişi sadece bilgiyle mi döner?
Hayır canım, deneyim alıyor.
Oradan bir şey alıp gelebilir mi?
Şimdi bu, hayır, oradan hiçbir şey alamazsın. Çünkü et bedeni değil ki, enerji bedeni. Şimdi enerji bedeni, oradan ben bir şey aldım diyen olmuyor öyle bir şey. Yalnızca ne biliyor musunuz? Bu ilginç bir şekilde bedenin dışına çıkıyor. Yani bu kordonun uzunluğuna göre bazı 2 metre yan odaya gidebilir. Bazı doğuştan yüksektir, 200 metre gökyüzüne çıkar veya etrafa gider. Ama böyle ben hayatımda bir tane gördüm. Bir İngilizce gördüm ve gerçekten çok acayipti. O özel bir yaratılış. Mesela İngiltere'de onun astral çıkıştaki işaretleme dediğimiz bir yöntem var. Mesela diyelim ki eğer madem astral çıkış yapıyorsun kardeşim, bana şunu söyleyeceksin. Seninle bir anlaşma yapıyoruz. Emel'in evine gideceksin. Emel'in banyosundaki sabunun rengini bana söyleyeceksin. Bak böyle çalışır astral çıkış. Yani astral çıkış yaptım değil, böyle çalışıyor bu iş.
Hedefe yönelik.
Hedefe odaklıyorsun ve diyorsun ki Emel'in banyosundaki parfümün rengi nedir? Bana söyle bunu. Eğer gerçek astral çıkıyorsa iniyor, yani kendine geldiği zaman diyor ki yeşil bir parfüm vardı. Her şeyi göremeyebilir. Çünkü astral deneyimde her şeyi böyle parlak göremiyorsun. Her resmi okuyamazsın. Ama orada yeşil bir sabun varsa veya sana ait bir ne diyeyim turuncu bir sabun varsa onun gelir söyler.
Şimdi bu mahremiyeti ihlal eden bir yasa çiğneme yok mu burada? Ben gece birinin astral de olsa evime girip parfümüme bakmasını istemem.
Şimdi şöyle bir şey, tabii ki çok güzel bir şey söyledin ama parapsikoloji ve okültizmdeki alem bizim beşeri alem gibi değildir. Orada suç, yasak, günah farklıdır.
Orası biraz değişiktir ama güzel bir soru sordun. Mesela şey çok önemlidir. Yüksek düzeyde astral çıkış yaptığını iddia edenle ben gerçekten çok şaşırmıştım İngiltere'de. Bu insanlar azdır ama yani ben şöyle söyleyeyim. Tarihte 40 tane, 45 tane falan olmuştur. Ben öyle bir astralcı değilim mesela. Şimdi bir de başka bir şey var. Şimdi astral çıkış esnasında dimetil triptofanı aktive eden bir yapıyla çıkarsa o uçar. O uçar. O acayiptir.
Bu hani Lucy filmindeki DMT maddesinden mi?
Dimetil triptofan. Şimdi bunu çok tabii bunların konuşulması lazım. Dimetil triptofan nedir? Dimetil triptofan denilen ruh molekülü diyoruz biz buna. Bu ruh molekülü çok acayip bir şey ve bir kısım bitkilerde bulunuyor. Yani şamanik deneyim yaşamak için. Özellikler ya Hazreti Mevlana özellik tohumu ama özelliğin böyle tohumunu yemeyin. Onun işte tütsüleri ama bunların yapılışları vardır. Şimdi şöyle bir şey vardır. Bunlar aslında beynin farklı özelliklerini aktive eden moleküler aktivasyonu sağlayan bitkiler. Uyuşturucu sınıfı değildir bakın. Yanlış yanlış kelimelere girmeyin. Ayahuasca böyle bir bitkidir. Özellik böyle bir bitkidir. Chayote'lerin kullanmış olduğu tüm kaktüsler böyle bir bitkilerdir. Psilocybin mantarları böyle bitkilerdir ve bunlar dimetil triptofan uyarısı yapar. Şimdi dimetil triptofan araştırmışlar hemen. Şöyle acayip bir molekül bu. İnsan doğuma esnasında beyinde çok aktifleşiyor ve ölüm esnasında çok aktifleşiyor. Şimdi acaba ben de hep bunu sorgulamışımdır. Kalbim durduğu anda aslında beyin ölmek, beden ölmek üzere olan bir beyne tuhaf halüsinasyonlar göstermek için dimetil triptofanı dibine kadar patlatıp bunu mu yaşattı bana? Ben bunu çok sorgulamışımdır. Ama her şey beyinden kaynaklanmıyor. Eş zamanlılıklar var, tesadüfler var, olaylar ve kavramlar var. Ama ben şey söyleyeyim, astralde çok kabızım çocuklar yani. Hiç şuradan <laughs> şuraya ancak gidebiliyorsun. O ölüme yakın deneyimde çok yaşadım da millet astralde neler yaşıyor. Bak ben mesela öyle bir astral, çünkü benim çok bağlı o perisperi, o bağ o kadar yüksek ki.
Peki nereden anlar kişi bağının güçlü ya da güçsüz olduğunu?
Astrolojik haritası.
O da mı haritada var?
Ha, her şey harita. Ben mesela astral özürlüsü bir adamımdır yani. Ama biri acayip çıkabilir, acayip noktalara gelebilir. Bak ilk önce herkesin bir hikayesi var ve biz her hikayeyi doğru dinlememiz gerekir. 3-5 kişiyiz biz. Benim haricimde de onlar kendi isimlerini verdiklerinde isimlerini veririm. 3-5 araştırmacıyız biz. Eğer Türkiye'de biz 3-4 bin kişi olsak insanların bu konuya bakış açısı değişecek.
O zaman kendinizin kıymetini bilin ve iyi bakın Oğuzhan Ceyhan.
Herkes kendinin kıymetini bilsin. Saygılar, sevgiler efendim. Çok teşekkürler Emel bu fırsatı verdiğin için.
Efendim teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.